Ne haber beyefendi? Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Gelin bakalım, öpeyim seni. Nasıl gidiyor?
Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Tamam abi. Teşekkür, bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Teşekkür ederiz. Ne var ne yok? Teşekkür ederiz. Gelin bakalım. Kameraya yansımasın, gelin yanımız. Takip edin beni. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Al bayram. Bayram mübarek olsun. Bayram hoş geldin. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Hani kazancının belli bir miktarını diğer ortak
İlimizin çok değerli yöneticileri, değerli bürokrat arkadaşlarımız, hepinize en içten duygularımla sağlıklı, huzurlu ve de nice mutlu bayramlar diliyorum. Bir bayrama daha kavuşmanın sevinci içerisindeyiz. Her bayram bir bayramı özletli bir şekilde geliyor. Ben tekrar hepinizin bayramını kutlarken şu mesajımı özellikle belirtmek isterim. Bu arada siyasi parti başkanlarımız var, onları da atlamadan onların da bayramını kutluyorum. Çok değerli arkadaşlar, her bayramda özellikle altını çizdiğim bir mesajım var. Bunu da muhakkak belirtmek istiyorum. Birazdan belki içimizden birçok arkadaşımız yola gidecek. Eşine, dostuna, sevdiklerine, ailelerine. Aynı şekilde sizlere de gelenler olacaktır. Ne olur kontakta kurduğunuz eşiniz, dostunuzla ve de kendi şahsınız ve yakınınız yola gidiyorsa bayramların sevinçten hüzüne dönmemesi adına muhakkak yollarımızda ilk önce trafik kurallarına uyalım. Kesinlikle daha yavaş gidelim. Geç geldi desinler ama gelmedi demesinler. Onun için tekrar trafik kurallarına uyup güzel bir bayram geçmesi dileğiyle hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Muhtarlarımız var, oda başkanlarımız var. Gerçekten güzel bir bayram sabahında Uşak'ın en güzide insanları ile beraber burada birlikte bayramlaşma töreninde buluştuk.
Buna imkan tanıyan Sayın Valimize size teşekkür ediyorum. Ramazan ayını geçirdik, ibadetlerimizi yaptık. Rabbim sonunda bayrama kavuşturdu. Milletimize, İslam ümmetine ve insanlığa bu bayramlar vesilesiyle huzur gelmesini temenni ediyorum. Yeryüzündeki zulümlerin ortadan kalkmasını Rabbimden temenni ediyorum. Haksız bir şekilde öldürülen çocukların, öldürülen kadınların artık huzura kavuşmasını Allah'tan diliyorum. Burada da bulunan bütün mazlumun bayramı tebrik ediyorum. Ailelerimizle, dostlarımızla, akrabalarımızla huzur dolu günler geçirmenizi Rabbimden niyaz ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli milletvekilimiz, belediye başkanımız, çok değerli kaymakamlarımız, çok değerli kurumlarımızın, çok değerli idarecileri, çok değerli sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri ve şehit ailelerimiz ve muhtarlarımız ve çok değerli Uşaklı hemşehrilerimiz, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azaptan kurtuluş olan Ramazan ayını birlikte idrak ettik. Oruçlarımızı tuttuk, Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin diyorum. Ve <clears throat> Ramazan ayı tabii ki yardımlaşmanın ve dayanışmanın had safhada olduğu aylardan bir tanesi. Ve bizi birlikte millet kılan ve birlikte bir arada yaşamamıza vesile olan değerlerimizden bir tanesi. Tabii ki bugün bu bayramı burada idrak etmemize vesile olan başta şehitlerimiz, gayet bizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize Allah sağlık sıhhat versin diyorum. Ve bugün bu yurdu bağımsız bir şekilde olmasını temin eden, koruyan, ay yıldızlı ay bayrağımızın gökyüzünde dalgalanmasına vesile kılan değerli silahlı kuvvetlerimize ve emniyet güçlerimize ben onlardan Allah razı olsun diyorum. Onların ve tüm milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Allah nice nice bayramlara erişmeyi nasip eylesin diyorum. Tabii ki ben de tabii ki bu bayramda bu güne çıkınca trafik çok yoğunlaştı, yollar çok kalabalıklaştı. Aman diyorum, dikkat edelim, geç varalım ama varmamazlık etmeyelim diyorum. Bir daha tekrar hem sizlerin hem Uşak halkımızın bayramını tebrik ediyorum. Bizleri burada toplamamıza vesile kılan programımıza ve Sayın Valimize de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, kıymetli mesai arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayramımızın mübarek olmasını diliyorum. Ramazan Bayramı'nın Hemşehrilerimize, ilimize, ülkemize, milletimize, ümmetimize hayırlar, hayırlar getirmesi, hayırlar vesile olmasını Yüce Yaradan'dan niyaz ediyorum. Her biriniz davetimizi icabet ettiniz, geldiniz, ayaklarınıza sağlık, Allah razı olsun. Hem Sayın Vekilim hem Başkanım özellikle trafik konusunda vurgu yaptı. Ben de onunla ilgili kısa bir vurgu yapmak istiyorum. İki gündür hem yol kontrol noktalarımızda, emniyet ve jandarma yol kontrol noktalarımızda arkadaşlarımızı hem ziyaret ettik hem de buna dikkat çekmeye çalıştık. Bir saniyelik sabır bir ömür boyu mutluluk getiriyor. Gerçekten öyle. Trafikte bir saniyelik sabır size bir ömür boyu mutluluk getirecektir. Yola çıkan tüm hemşehrilerimizden sabırla gidip sabırla gelmelerini istiyorum. Bir kural bir ömür kurtaracaktır. Kurallara uyarsak, sabredersek inşallah yolun sonu bayram olacaktır diye ümit ediyorum. Yola çıkacak olan tüm hemşehrilerimize, sizlere sağ salim geri dönmeyi Rabbimden diliyorum. Hepinize bayramlarını tebrik ediyorum. Evde büyükler olan arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza, misafirlerimize evdeki büyüklere selam götürmelerini istiyorum. Ellerinden öpüyorum. Küçüklerini de gözlerinden öpüyorum. Tekrar bayramımızın mübarek olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun.